Bak şimdi okuyorum. Bu gece neden buluştuk? Şu beş günde diyor Resulullah Aleyhisselam. Beyhaki'de geçiyor bu hadis-i şerif. Başka kaynakta var mı bilmiyorum. Ben orada gördüm. Şu beş günde diyor dualar geri çevrilmez. Bir, Cuma gecesi. Bugün günlerden ne? <laughs> Cuma gecesi bugün. Bugün Cuma gecesi mi? Efendim biz buyurmuş, Recep ayının ilk Cuma gecesini de ayrıyetten zikretmiş. İşte buna regaib deniyor. Regaib ne demek? Rağbet edenler demek. Rağbet edenler. Bu geceyi zikretmiş. Ramazan bayramı demiş. Kurban bayramı geceleri demiş. Beş gece zikretmiş. Bu hadise ya bana bir tane hadis çıkarın. Bir tane bir, bir tane sahabiden bir kaynak çıkarın. Bu gecelerde ibadet edilmez. Bu gecelere ihtiram edilmez diye Şaban ayının on beşine, yani Berat gecesine, Miraç gecesine, Regaib gecesine, Mevlid gecesine bana bir tane sahabiden, tabiinden bir kaynak gösterin. Ama ehli sünnet olarak söylüyorum tabiin deyince. Bir kaynak gösterin yapılmayacağına dair. He arkadaş, bidatsa bidat, aha da bidat yaptım size. Heh, bidat yaptım. Bak kalabalık burada mis gibi. Oh! Size de beddua ettim, onlar amin dedi. Oh! Oh! Ondan sonra kendimize dua ettim, amin dedi. Oh! Bidat yaptım işte. Al sana bidat. O, o şeylere söylüyorum o. Ayak takımları var. Kendini İmam-ı Azam gibi gören alçaklara söylüyorum. Oh canıma değsin. Bu bidatı yapmaya da devam edeceğiz ömrümüz oldukça. Allah'ın izniyle.
Kandil gecelerini kutlamak çirkin birer bidattır. Yani Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili ve Mevlid kandili denilen kandilleri kutlamak çirkin bir bidattır. Bakın müftülüklere gidin. Hani Diyanet bazı camilerde mevlid okutarak şey diyor değil mi? Naklen de yayın yapıyor buna. Müftülüğe gidin, sorun, deyin ki Allah Resulü bunu yapmış mı deyin. Yani bugünlerde bir kutlama yapmış mı? Sahabe yapmış mı? Tabi'in yapmış mı? Etbai tabi'in yapmış mı? Fıkıh kitaplarında böyle bir şey yazıyor mu? Hadis kitaplarında böyle bir şey yazıyor mu diye sorun. Onlar eğer yoktu derlerse o zaman biz niye yapıyoruz diye sorun. Tam dört yüz sene sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den dört yüz sene sonra bunlar kutlanır olmuştur. Mısır'da dokuz yüz yetmiş beş yılıyla bin yüz elli yılları arasında ya da bin yüz yetmiş beş, orayı belki karıştırmışımdır. dokuz yüz yetmiş beş ile bin yüz elli yılları arasında hüküm süren, süren Fatimi devleti vardı. Şii Fatimi devleti. Şu andaki İranlıların mezhebinden daha azgın bir mezhepti. Onların bir kısmı hatta Allah Hazreti Ali'nin ruhuna girdi, Ali diye görünen, görünmüştür diyen insanlar. İşte ilk Mevlid kandilini başlatan, regaib namazını, berat namazını, Miraç gecesi namazını ilk çıkaran bunlardır. Onlar ilk önce Peygamberimizin, Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatıma'nın ve Hazreti Hüseyin'in doğum günlerinde mevlidler yapmışlar. Daha sonra bu ehli sünnetin içine girmiş, ehli sünnetin içinde yaygınlaşmış. Şimdi mevlid doğum günü demektir. Şimdi adam baba söylüyor, doğum günü kutluyor. Ana söylüyor, doğum günü kutluyor. Çocuk veriyor, doğum günü kutluyor. Sünnet ediyor, doğum günü kutluyor. Ya kardeşler, Allah Resulü hayattayken hiçbir zaman şöyle diyemez miydi? Bugün benim doğum günümdür, gelin bunu kutlayalım diyemez miydi? Yani onlar bizden daha iyi Kur'an okuyorlar değil mi? İşte bugünkülerin yaptığı gibi bir akşam namazıyla yatsı namazı arasında camide kalıp Kur'an okumak, neşitler söylemek. Onlar bizden iyi neşitler biliyorlardı. Söyleyemezler miydi kardeşler? Sonra da bir duayla bitiremezler miydi? Allah Resulü kendi doğum gününü kutlamamış. Allah Resulü'nü bizden daha iyi seven, canlarını, mallarını, analarını, babalarını onun yolunda feda edecek şekilde seven sahabiler kutlamamışlar. Tabi'in alimleri, müçtehid alimler, hadis alimleri, tefsir alimleri, fıkıh alimleri, akaid alimleri kutlamamışlar. Bize ne oluyor? Bunların hiçbirisi yoktur kardeşler. Bid'attır. Ve size bir şey daha söylüyorum. Bunu birkaç defa daha söyledim. Diyanet'in yayınladığı kırk üç mü kırk dört ciltlik mi ansiklopedi var. İslam ansiklopedisi. Her camide var. Çünkü bir ara camileri mecbur tutmuşlardı. Her cami bu ansiklopediden alacak, kitaplığına koyacak diye onlar da cemaattan para topladılar. O ansiklopediden aldılar ve kitaplıklarına koydular. Camilerin ekserisinde vardır o. Onların kandil maddesini bir açın bakın. Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili maddelerini açın bakın. Orada da benim dediğim gibi yazar. Yine mesela Diyanet'in iki ciltlik bir ilmihali var. İslam ilmihali diye. Orayı açın bakın. Orada da benim dediğim gibi yazar. Der ki bunun sünnetle hiçbir ilgisi yoktur. Bu dört yüz sene sonra çıkmıştır der. Ama gel gör ki Diyanet her kandilde Türkiye'nin çeşitli camilerinde, hatta bizim Niğde'de bir sene bizim Niğde'de de Sungur Bey Camisi'nde miydi neredeydi? Naklen yayın yapmışlardı. Mevlüt okutmuşlardı. Naklen yayın yapmışlardı. Türkiye'nin her şeyinde, kandilde, Türkiye'nin bir vilayetinin bir şehrinde mevlüt okuturlar, naklen yayın yaparlar. Sonunda da dua yapılmaması gereken insanlara da dua yaparlar, onları da cennete gönderirler. Bunların hepsi de bidattır kardeşler. Ama biz bunları anlatamıyoruz. Şimdi cami hocalarına gidin, gidin söyleyin, bunlar bidat değil mi? Hemen derler ki bunu oralara sokma derler ya da oradan sıvışırlar hemen. Allah rızası için bakın ben diyorum ki müftülüğe gidin, sorun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bunlar kutlanmış mı diye. Yine sorun onlara. Deyin ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında cemaat, cemaat halinde tesbihat var mıydı yok muydu? Allah Resulü'nün zamanında cemaat halinde dua yapmak namazdan sonra var mıydı yok muydu? Allah Resulü namazdan sonra aşır okumuş mudur okumamış mıdır? Allah Resulü namazdan sonra huvallahüllezî amener Resulü okumuş mudur okumamış mıdır? Müftülüğe gidin bir sorun.
Eğer okumamıştır derse o zaman ikinci soruyu sorun. Peki biz niye okuyoruz diye. Bak gayet açık değil mi? Gidin bizzat müftülüğe sorun diyorum. Bunu uygulayan müftülüğe sorun diyorum. Dolayısıyla kardeşler bunlar Allah korusun bid'atlardır.